Selam arkadaşlar. Bugün size Amerika'ya gelme yolculuğumdan bahsedeceğim. Yaklaşık 5 hafta önce abi var şebeke. Onunla anlaşıp geldim. Ondan önce de 2 hafta önce ben bir Makedonya'ya denedim. İstanbul'dan direkt Brezilya düşündük. Brezilya'dan işte ya da Brezilya, Peru, Peru'dan sonra Guatemala, Guatemala'dan Meksika, Meksika'dan Amerika'ya geçmeyi planladık. Ancak biz yola çıktığımızda Makedonya'dan direkt İstanbul'a geri dönüş, ondan sonra Brezilya uçağımız olmadı. Çünkü bizi Makedonya'da deport ettiler. Kendi uçağımıza bindirmediler. O yüzden bizim biletler uçtu. 4 kişiydik bu yola çıktığımızda. Ancak İstanbul'da deport edildikten sonra İstanbul'a dönünce diğer arkadaşlar gelmedi. Bir tek ben kaldım. Ben de bir abimle tanıştım. Çok saygıdeğer, çok yakışıklı bir abimiz. Uzun boylu, top sakallı, beyaz saçlı, beyaz sakallı diyeyim size. Mükemmel bir abimizle tanıştık. O abimiz sağ olsun bana her şeyi anlattı. Güvence verdi, dürüstlük verdi, samimiyet verdi. Yani adam bana açık açık dedi ki kardeşim dedi burada bir düzenin varsa niye gidiyorsun? Gitme dedi. Bak dedi ben zaten hiç yoksa 6000 tane adam yollamışım. Ama düzenin varsa gitme. Çünkü Amerika'ya gidip yok olan çok fazla gencimiz var. Uyuşturucuya düşüp, kadına düşüp ya da başka şeylere düşüp yok olan çok hayatlar var. Ben senin yok olmanı istemem bak söylüyorum. Bence düzenin varsa gitme dedi. Ben de kafama koyduğum için kabul etmedim. Gideceğim dedim. Sonra biz anlaştık. Bir hafta sonrasına uçak bileti aldık. Beni Meksika'ya, Meksika'dan da Cancun'a aktarmalı bir uçuş var İstanbul'dan. Cancun'a uçuyorsunuz ama önce Meksika'da uçak duruyor. Siz uçaktan inmiyorsunuz. Yeni yolcular geliyor. Yolcular iniyor. Uçak temizleniyor. Temizlendikten sonra Cancun'a hareket ediyor. Cancun'a indik abi. Polis noktasına geçtik kontrole. Polis noktasında pasaportumu aldı. Oteli falan kontrol edeceğim dedi polis. İçeriye girdi bu. Telefondan baktım bir şeylere bakıyor böyle. Birini aradı. Birini aradıktan sonra böyle benim pasaportuma bakıp bir şeyler söyledi adama. Hiçbir şey söylemeden damgayı bastı. Welcome to Mexico dedi. Öyle girişimizi yaptık. Havalimanında zaten abi benleydi. Sürekli telefondaydı. İndikten sonra da onun bir arkadaşı, çalışanı, kardeşimiz daha ile tanıştık. O da çok kaliteli bir insandı. Onlara selam olsun buradan. Bizi karşıladı abi. Taksi bizi otele götürdü onun yanına. O bizi orada karşıladı. Burada kartel bu işi yaptığı için havalimanından otele karşılamayı onlar yapıyor. Onlar seni götürüp teslim ediyor. Teslim ettikten sonra da artık onların anlaşması neyse o parayı onlara veriyor anlaştığın adam. Beni otele götürdüler. Çok güzel bir oteldi. Bayağı havuzlu, bayağı iyi bir otel. Çok temiz bir oteldi. Cancun'un hemen hemen şehrin ortalarında bir yerdeydi. Cancun bayağı bir sıcaktı bu arada. Gerçekten 12 ay, 365 gün sıcak, güneşli. Bizim Antalya'nın Akdeniz'in yazın ayları gibi böyle Haziran ayları, Temmuz ayları gibi düşünün. Sürekli olarak öyle bir sıcaklığı vardı. Tabii biz böyle atlet, eşortman, meşortman gittik. Çünkü bize öyle anlattı. Dedi ki yazlık kıyafet giyeceksiniz vesaire diye. Abi ondan sonra ben bir 4 gün bekledim Tijuana'ya uçuşum için. Tijuana'ya uçarken yanımda 3-4 kişi vardı bizimle beraber. Hepimiz ayrı ayrı dağıldık.
Havalimanına girdik. Havalimanında şöyle bir ayrıntı vereyim size. Gelecekseniz eğer Tijuana'ya uçarken yanınızda su, yiyecek hiçbir şey bulundurmayın. Çantanıza koymayın çünkü kabul etmiyorlar. Kabul etmedikleri için de sıkıntı yaşarsınız. Biz de aynı şekilde çantamda su vardı benim yan tarafta asılı. Adam onu bile yarım saat aradı. Çantada hiçbir şey bulamadı. Sonra suyu aldı, çöpe attı. Dedi ki işte bak dedi burada yazıyor. Gösterdi, orada bir tabela gibi bir şey var. Drink, eat, food falan götüremezsin muhabbeti yaptı. Tamam dedik abi. Aldık çantalarımızı geçtik. Havalimanında bir 4-5 saat bekledik. Ondan sonra zaten Viva Hava Yolları'yla Tijuana'ya uçtuk. Tijuana'da zaten bir 5 saat falan sürüyor yolculuk. Tijuana'ya indik. Bir yer var. Oraya bizi yönlendirdi. Havalimanına çok yakın yan tarafında. Gelip seni almaları için taksinin. Oraya yönlendirdi. Ondan sonra biz oraya doğru gittik. Bir 4-5 arkadaştık. Yine aynı arkadaşlar, aynı adamla gelen. Gittik abi oraya. Taksi geldi bir saat sonra falan bizi o soğukta biraz bekletti. Tijuana da tam aksine çok soğuk. Aşırı derecede soğuk ve üşüyorsun. Gerçekten üşüyorsun. Taksi bizi aldı. Otelimize götürdü ama otele götürürken de nasıl götürüyor? Direkt ana caddelerden değil, kenar mahallelerden, hiç kimsenin olmadığı izbe yerlerden yavaş yavaş götürüyor seni. Ben önde oturuyordum, şoförün yan tarafında. Özellikle sordum neden böyle yolu uzatıyorsun? Yaklaşık yani bir saat gittik. Ondan sonra dedim ki neden böyle oluyor diye. Dedi ki işte o da fazla İngilizce bilmiyor. Ben de fazla İngilizce bilmiyorum. Dedi ki işte polis noktalarının olmadığı yerlerden geçiyoruz. Tijuana'da polisler gerçekten büyük sıkıntı çıkartıyor bize. O yüzden dediler bu şekilde bir rota ayarladık. Böyle mahalle aralarından, gettolardan diyeyim, underground getto sokaklardan geziyorsun. Bizi otele bıraktı. Dedi ki gece 3'te gelip sizi alacağım. Ama bizim de karnımız aç. 5 saat uçmuşuz, 3-4 saat havalimanında beklemişiz. Hiçbir şey de almamışız. Abi bize söylemişti havalimanında kendinize bir şeyler alın ne olur ne olmaz diye. Biz sonra onu hallederiz dedi. Her şey dahil anlaştım ben bu arada. Hiçbir şeye para vermedim. Bizi şeye götürdü, otele götürdü. Otelde dedik ki işte o bizi getiren taksiciye. Bunlar kartelin taksicileri. Kartele çalışıyorlar. Normal insanlar. Kartelin kendileri değil. Taşeron gibi düşün. Ekip kurmuşlar. Yolcu var diyor kartel. Bunlar da gidiyor. Fotoğraflarımızı atıyorlar. Bunlar da gidiyor. Fotoğrafı sana böyle gösteriyor. Cancun'da karşıladıkları gibi adam seni yoldan seçiyor. Gel buraya diyor. Sen benim yolcumsun. Fotoğrafını gösteriyor. Hatta benim abimi aramıştı. Adamını teslim alıyorum vesaire muhabbetine. Bizim abi zaten Meksika'da bayağı uzun süre kalmış ve İspanyolca biliyor. Adamlarla çok rahat konuştu. Ben yoldayken de sürekli zaten canlı konum paylaştım ona. Sürekli adamı arıyordu, konuşuyordu, onunla da konuşuyordu. Benimle de konuşuyordu. Otele vardık. Dedik ki biz açız. Bize dedi ki işte şurada bir yer var. Bir ya da iki kişi gitsin. Çok fazla gitmeyin. Çok fazla kalabalık gitmeyin. Çünkü eğer sizi polis durdurursa büyük sıkıntı çıkar. Gittik yemeğimizi aldık. Pizza mizza aldık.
İki arkadaş gitti, pizza aldı geldi. Otel girişlerimizi yaptı. Bilginiz olsun, bazı otellerde bildiğim kadarıyla pasaportlarınıza el koyuyor otel. Çünkü herhangi bir şey yakarsan ödersin. Misliyle ödersin. Bu arada ben şahit oldum. İki kişi 300 dolar para aldı. Niye içeride sigara içiyorlar diye yani. Cancun'da pasaportları almıyorlar ama bir şeye zarar verirsen inerken tekrardan senden o parayı alıyor. Senden almazsa seni getiren adamdan alıyor. Çünkü oteller de anlaşmalı. Yani her şeyi adamlar bu işe göre dizayn etmiş. Bu adamlar bu işi ticarete dökmüş. Orada çok korkunç rakamlar dönüyor. Gerçekten çok korkunç rakamlar dönüyor. Ben atıyorum 11 bin verdim. 14-15 kişiydik biz. Tijuana'dan Amerika'ya geçecek olan, Meksika'dan Amerika'ya 15 kişiden yapan para sadece Türk bir de. Hiç yoksa bir 70-80 kişi geçirdiler bizimle beraber. Ben hatta benim geçiş videolarımı falan bulursam, bende vardı benim eski telefonda. Onu da size atacağım.
Go, go, go.
Sabah 3 gibi biz hazırlandık, aşağı indik. Bunlar gelmedi. 4-5 gibi geldiler. Biraz erken hazırlanmamızı istiyorlarmış ki sıkıntı olmasın, bizimle uğraşmasınlar diye. Sonra biz işte tekrar baktık ki gelmiyorlar, odaya çıktık. Bir tane adam geldi, dedi ki gelin hadi 10 dakika sonra yola çıkacağız dedi. Abi aşağı indik, herkes Türk. 14-15 tane Türk var. Oteli sadece Türklere ayırmışlar. Benim anladığım kadarıyla, çünkü başka hiç yabancı yolcu yoktu. Sadece bizden bizimkiler vardı. Bizi aldılar aşağıya, bekledik işte. Bir 6-7 araba gelmişti. Bir tane de iki tane. Önceden yine vardı orada ama onlar yolcu almadı. Onlar üçer dakika mı? İkişer, üçer, beşer dakika artık her neyse. O dakikalar aralığında otelden ayrıldı. Yani bunlar önden rotayı kontrol ediyorlar sanırım. Polis var mı diye. Çünkü yolda giderken benim taksiciyle konuştuğum kadarıyla adam diyor ki şimdi eğer ki diyor sizi benim arabamda görürlerse çok büyük sıkıntı. 4 tane Türk'ü nereye götürüyorsun sen? Kimsin sen? Yasal taksici değil. Normal böyle onda Toyota Corolla diyeyim mesela. Toyota Corolla ile gelmiş. Herhangi bir taksi gibi değil. Bu işi illegal yaptıkları için resmi herhangi bir şekilde hiçbir şey yok. Bizi aldılar işte, götürdüler, yola çıktık. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat kadar bir yol gittik.
Meksika'nın bir şehrine, kasabasına gittik. Orada bir sınıra çok yakın böyle bir 10 mile civarında bir yere götürdüler bizi. Bir ev, evin içini görmeniz lazım. Leş gibi. Kartel orayı insanları toplamak için getiriyor. Oradan da sınır müsaitse direkt sınıra geçiyorsun. Biz gittiğimizde eve hemen bir temizlikçi geldi. Bir kadınla bir erkek. Hemen etrafı temizledi. Bizden bir 5 dakika sonra falan. Temizledikten sonra bize odun getirdiler. Ateş falan yaktılar. Bir şömine falan var evde. Ateş falan yaktılar. Diğer odada soba vardı. Onu yaktılar evi ısıtmak için. Sonra biz bekledik. Biri geldi. Bu gerçekten ilk gördüğümüz kartelin personeliydi. Yüzü maskeli. Elinde silah var. Zaten biz camdan gördük. Girmeden önce arabadan indi. Mermiyi sürdü üzerine. Dedi ki ben geliyorum yani, akıllı olun. O geldi. Böyle baktım, welcome falan yaptı. Ondan sonra translate açtı. Hoş geldiniz. Siz bundan sonra bizim kartelimizin koruması altındasınız. Hiçbir şeyden korkmayın. Siz bizim müşterimizsiniz. Biz size zarar vermeyeceğiz. Birazdan silahlı arkadaşlarım da gelecek. Onlar sadece sizi ve kendilerini korumak için taşıyorlar. Onlardan korkmayın, bizden çekinmeyin. Ve bunu çok sempatik bir şekilde çeviriyor böyle. Yüzünden okunuyor. Adam kendini sana sevdirmeye çalışıyor. Anladın mı abi? Neyse konuştu bu. Dedi ki işte şu an sınırda polis var. Polisin gitmesini bekliyoruz. Ulusal muhafız mı dedi. Ulusal gümrük muhafızı mı? Sınır muhafızı mı ne dedi? Öyle bir şey var dedi. Onun gitmesini bekliyoruz dedi. Gittikten sonra sizi hemen çıkartacağız dedi. Sabah 7 suları filandı. Sonra bir tane orada şey var. Cross motor gibi bir şey vardı. Dağ motoru. Biri o motora bindi. Böyle adamın boynunda da şey var. Dürbün mürbün var. Bindi gitti. Motora bindi, sınıra doğru gitti. Camdan gördük. Sonra bu bir kişi, iki kişi olmuştu motorcuyla beraber. Arabada yan tarafta bununla gelen biriymiş zaten. Bu bizle konuştuktan sonra arabaya geri gitti. Arabadan bu indi, çıktı, motora bindi gitti. Bunlar iki kişiydi. Bir baktım bir şey daha geldi. Bu Toyota'nın o büyük pick-up'ları var ya, o tarzda böyle. Birkaç tane daha onlardan geldi. Bunlar bu sefer uzun namlulu silahla geldiler. Bayağı bildiğin adamlarda silah var. Uzun namlulu silahlar. Böyle sanki şeydesin, savaşa gidiyorsun ya. Yüzleri maskeli, simsiyah giymişler. Nedense dünyanın herhalde her tarafında mafyalar, karteller siyah giyinir diye bir iddia var sanırım. Ondan kaynaklı onlar da siyah giymişti. Bizi beklediler. Biri etrafa gitti, biri uzaklaştı, tepenin oraya gitti. İşte biri evin etrafında bir yerde dönüp duruyordu böyle. Bayağı bildiğin nöbetli şey, askerlik gibi nöbet tutuyorlar böyle, bekliyorlar. Biri dağ yamacında, camdan görüyorsun. Bize de şey diyor mesela, hiçbir şekilde ilk geldiği zaman söyledi. Hiçbir şekilde iki kişiden fazla dışarıya çıkmayın. Sigara içmeye gidecekseniz bile iki kişi çıkacak. Hiçbir şekilde de evin böyle terası var. Giriş yerinde böyle teras var. Burası görüyor gökyüzünü, burası görmüyor. Buradan şeye geçmeyeceksin. Görünen bir yere geçmeyeceksin ki İHA olursa, drone olursa sizi görmesin. O yüzden bizi uyardılar. Biz de hep iki kişi falan çıktık. Hatta bir ara böyle üç kişi falan çıkalım dedik. Hemen bir baktım, hemen o silahlı adam geldi. İşte amigo içeri içeri böyle go go muhabbeti yaptı en son çıkana. Saat akşam 5 gibi yemek geldi bize. Bir sandviç yaptılar bize, ekmek arası. Mozzarella peynir. Onun üzerine bir krem peynir gibi bir şey. Onu sürüyorsun. Tavuğun salam hali, ondan veriyorlar.
Ekmek arası yapıp yiyorsun sandviç. Akşam 7.30-8'di. Yemeği yedik hemen ondan sonra. Tabii bu arada şeyler geliyor böyle. Ülke ülke insanlar geliyor. Taylandlılar geldi. Adamlar biraz İngilizce biliyordu. Ateşin başında biraz konuşabildik. Bir 20 kişi ama çocuklu falan geldi böyle. Yalnız da gelmediler. Ondan sonra Çinler geldi zaten. Çen Çin Çonlar. Amerikalı bir polis vardı. Kamptayken Çen Çin Çon diye çağırıyor Çinlileri. Artık ona da kim öğrettiyse. Onlar geldi. Biz olduk bir 60-70 kişi. Ve hepsi çocuklu, kadın. Yani bu Asyalılarda gelenler genelde kadın böyle. Erkek toplasan bir 5-6 tane. Ama biz 15'tik, olduk 70. Bir baktık ondan sonra pick-up'lar gelmeye başladı. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane. Evin etrafı pick-up doldu. Sonra önce kadınlar, çocuklu olan aileleri aldılar. Anneler çocuklarla beraber. Eşler eğer yer varsa girdi arabaya. Ondan sonra hepsini aldılar abi sıra sıra. Arkaya dizdirdiler böyle. Arka arkaya, yan yana. Çantanın üzerine oturuyorsun pick-up'ta. Pick-up da üstü kapalı, açıkta değil. Üstü açık pick-up'lara gene eli silahlı adamlar biniyor arkaya. Onlar önden gidiyor. Bizleri doluşturdular 6-6, 8-8. Önlere de 3 kişi, yana bir kişiyi bindiriyor böyle. Tamam mı abi? Her şey okey. Bindirdiler. Biz önce çocuklar ve kadınlar bindiği için, aileler bindiği için biz biraz geride kaldık. En son bizim grubu alıyor 15 kişiyi. Aldılar. Biz de iki arabayı doldurduk. Bir iki kişi kaldı bizden. Bir hocayla bir arkadaş. Selam olsun. Onları da üstü açık pikaba bindirdiler. Üstü açık, o iki kişi üstü açık pikaba bindi. Dış arkada böyle demiri tuta tuta gidecekler. Abi başladık gitmeye. Bildiğin böyle yol yok. Bildiğin dağ arazisinde gidiyorsun. Araba 3 metre aşağı iniyor. 5 metre yukarıya çıkıyor. Ama uçuyor. Adamların da kafası ne kadar güzel ama ne kadar güzel. Böyle bir 5 dakika gidiyor. Duruyorlar böyle grup grup. 3 kişi 3 kişi 3 araba 3 araba gidiyoruz mesela. 3 araba duruyor aynı anda 5 dakika sonra. Çıkıyorlar dışarıya. Kokaini hemen adam yapıyor, çekiyor. Ardından bir şeylerini içiyor. Bir amira içiyor sanırım, bilmiyorum. Bir şeyleri de arkasından yutuyor. Üçü de aynı şekilde. Üç şoför de yapıyor. Ondan sonra arabaya biniyorlar, devam ediyorlar. Bir 5 dakika sonra bir daha herhalde böyle bir cesaret versin diye, korkmasınlar, tereddüt etmesinler diye. Çünkü yollar gerçekten çok sıkıntılı. Böyle Türkiye'de şeyler var. Ormanlarda itfaiyenin yolları var böyle sarp dağa çıkıyorsun ya da tam aşağı iniyorsun. Böyle düz ovalarda bile sıkıntılı yerler var. Orman iradenin de yolları öyle. Öyle yollardan geçiyoruz. Bu bizi abi geçirdi işte bu adamlar. Sınıra geldik. Bir taşın böyle direkler var, demirler var böyle çelik kondüksiyon. Batırmışlar yerleri. Onun bittiği yerde böyle bir tane büyük, çok büyük bir kaya var. Kayanın üzerine çıkıyorsun. Oradan telin arka tarafına geçiyorsun. Zaten orada adamlar var, yardımcı oluyorlar sana kayanın üstüne çıkarken. Orada neydi? Birine yardımcı, sakat bir adam vardı. Biri ona yardımcı oluyordu sanırım bizi getirenlerden. Abi ondan sonra bizi indirdi orada. Biz koştur koştur hemen telin hemen zaten tel bitiyor. Kaya var tam ortada. Telin bittiği yerde şöyle göstereyim.
Buradan böyle çıkıyorsun, telin diğer tarafına geçiyorsun. Artık Amerika sınırındasın. Konumdan bakıyorsun, hakikaten Amerika'dasın. Türk Telekom, Turkcell bizim hatlarımızı açtık hemen yolu bulabilmek için. Çünkü dağda indirdi bizi. Bildiğin dağ. Bir baktım işte Amerika'ya hoş geldiniz. Faturanız bundan sonra 169 lira olarak geçireceğiz size, haberiniz olsun dedi Türk Telekom. Allah razı olsun. Şu an 280-280 geçiriyor her gün. Çok şükür bugün hattı da hallettik. Günlük olarak 280-280 geçiriyorlar. Hiç gözünün yaşına bakmıyor yani adamlar. Geçtik, konumu açtık. İşte yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bizim bir tane Türk sakat adam varmış, komutan. Biz onu bilmiyorduk. Adam asker. Bir sıkıntı yaşamış büyük ihtimalle. Çünkü adam gerçekten asker. Kısa cevaplar veriyor. Çok böyle dik konuşuyor. Sert bir ses tonu var. Evet, hayır, evet, hayır. Arada böyle bir iki komutanı arıyor. Emredersiniz komutanım. Evet komutanım. Doğrudur komutanım. Adam öyle bir tip. Adamda da panik atak var. Bir de ayakları da sakat. Siz düşünün bu adam yani bize neler çektirdi. Biz de dedik ki bu da Türk, günahtır. Bırakmayalım arkada. Çünkü adam orada o soğukta donardı zaten eğer biz onu götürmeseydik. Yürüyemiyor, patika var. Dağdan aşağı iniyorsun, yukarıya çıkıyorsun sürekli. Bildiğin dağa tırmanıyorsun, dağa iniyorsun. Biz buna yardımcı olak dedik. 15 kişilik gruptan kaldık 7 kişi. 8'i bizden, biz arkadan geliyoruz o adama yardım etmek için. Bir baktık adamlar kaybolmuş. Sesleniyorlardı sesimizi takip edin edin diye. Gittiler. Yok oldular. Biz bu adamı yavaş yavaş getirdik. Sadece biz 7 kişi kalmışız. Başka hiç kimse görünmüyor ortalıkta. Yaklaşık bir yarım saat yürüdük. O dağa tırmandık, o dağa indik, o dağa tırmandık, o dağa indik. Bir yola geldik. Yola böyle çıktım. Bir baktık sağda böyle o Çinli kızlar 20 kişi, 25 kişi neredeyse, çocukları falan var. Bir iki tane aile var böyle. Bunlar orada durmuş, yolunu kaybetmiş. İşte bize söylediler yardım eder misiniz diye. Gel beraber gidelim dedik. Onları da aldık. Onlarla beraber bir yaklaşık 1,5 saat falan yürüdük. Önde benle bir arkadaş var. Sürekli konumdan bakıyoruz böyle. Onu da hallettik. Ondan sonra bir şehre geldik. Böyle bir ev görünüyor karşıda. Böyle otel gibi düşünün. Çok büyük bir ev. Yanında da böyle çiftlik evi var. Onun devamında böyle yol var. Belli ki bir kasabadayız. Amerika'nın kasabasına giriyoruz. İşte girerken ilk o kasabaya girerken daha en ücra köşesinde bir tane ev vardı. Evde yaşlı bir adam varmış. Bir baktık biz daha oraya geldik. Mutlu olduk. Geldik işte yerleşkeye. Çünkü leş gibi olduk terden. O soğuk havada terliyorsun hareket ettiğin için vesaire. Bir de bende kilo var. Abi oraya geldik, o çiftçi adam küçük bir tane motoru vardı, scooter tarzında. Scooter da değil, ATV tarzında bir motor aynen. ATV tarzında bir motor vardı. Onunla geldi yanımıza, dedi ki işte şu tarafa doğru gidin, ben polis merkezine gidip sizin geldiğinizi haber vereceğim dedi, sağ olsun kendisi. Biz bir yürüdük bir 10 dakika daha, şeye geliyorsun, toprak yol bitmeye başlıyor gibi böyle, yol düzgün artık. Bir baktım polis geldi. Amca geri döndü, dedi işte geliyorlar dedi. Teşekkür ettik ona. Bir 3-5 dakika geçmedi.
Polis geldi. Bizi sıraya dizdi böyle. Dedi işte bağcıklarınızı çıkartın, ipinizi çıkartın. Üstünüzde sadece bir tane kıyafet ve altınızda sadece bir kıyafet kalsın. Boxer ve sütyen kalabilir dedi. Böyle dedi yani, direkt kadınları bile gösterip işaret etti neyse. Bizi sıraya dizdi, bekleyin dedi. Arkadaşlarım gelecek dedi. Çantaları önümüze koydurdu. İşte bağcıkları mağcıkları ayarladı. Kontrol etti. Gözlükleri, takıları söktürdü. El şeyleri, saatleri, maatleri söktürdü herkesin. Bir şey geldi, transit geldi. Bildiğin transite bizi koydular. Götürdüler. Küçük bir kamp. Küçük bir kamp aynen. Bizim gibi göçmenler var. Hindistanlar var, Pakistanlar var. Bir de bizle beraber Çinli minli kadınlar geldi işte. Bizi orada da sıraya dizdi. İşte belge doldurdu. Türk sen işte söylüyorsun buralıyım. Sana ona göre kağıtlar veriyor. Türkçe yazıyor, okuyorsun. Türkçe cevapları yazıyorsun vesaire. Onu da bitirdikten sonra bizi aldılar odalara koydular. Bizim hepimizi aynı odaya tıktılar. Odada 4'e 4, 5'e 5 olsun hadi maksimum. O da buz gibi, bir şey yok. Bir tane alüminyum folyo veriyorlar sana. <laughs> Kamptan çıkanlar bilir o alüminyum folyoyu. Ama gerçekten sıcak tutuyor çok tuhaf bir şekilde. Verdiler. Yemek vermediler bize orada. Orada işte bir Hindistanlıyla iki tane Pakistanlı vardı. Onlar bize elmalarını verdi. <laughs> Bölüştük yedik resmen elmaları da. Acıkmıştık çünkü gerçekten. Sandviç bir gün boyunca seni idare etmiyor. Bir de o kadar yol gittin. Ondan sonra bizi tekrar bir büyük otobüse aldılar tekrardan. Çantalarımızı aldırdılar. Çantaların bize ait olup olmadığına zaten ticket veriyorlar sana içeri alırken. Kontrol ettikten sonra bizi büyük bir otobüse, Kamil Koç'un otobüsü gibi düşün. Otobüse doldurdular. Büyük kamp yerine götürdüler. Büyük kamp yerine götürdüler. Orada işte çantaları kontrol ediyor. Ondan sonra şeyine soruyor nerelisin vesaire. Ondan sonra doktor bakıyor sana. Ondan sonra sana küçük form dolduruyorlar tekrar orada. Ondan sonra senin boyunu moyunu kilonu ölçüyorlar. Sonra bekliyorsun. Bekledikten sonra siz böyle topluyorlar. Odalara götürüyorlar. Oda dediğim böyle 70-80 kişilik. Herkesin sıkış sıkış oturduğu matlar var. Bir tane de alüminyum folyo. İçeriye girerken sana zaten bir poşet erzak veriyorlar, yiyecek. Alüminyum folyo da onun içinde. Onu veriyorlar. Gidiyorsun işte odana. Bir yer kapıyorsun ya da yer bulabilirsen yer buluyorsun. Yer bulamazsan ortada sandalyeler var. Banklar. Banka oturuyorsun. Biri gitsin ki sen onun yerini al. Bir tane Türk vardı bir haftalık. O da kaçmış. Kanada'ya gitmiş. Sonra bir şeyler olmuş. Geri dönmüş Türkiye. Şimdi tekrar geri gelmiş. Bir hafta tutmuşlar onu. Onun dışında herkes bir gün, iki gün, maksimum en kralı 3 gün kalıyor. Bizi aldılar işte, ondan sonra benim o zamanlar dişim apse yapmış. Artık o Meksika'da ne yediysem bir şey dokundu, mikrop kaptım. Dişim böyle balon gibi olmuştu.
Doktora dedim, beni doktora götürün dedim oradaki polise. Doktora götürdü. Zaten mikrop oluşmasın diye günde 3 sefer, 4 sefer, bazen 5 sefer temizliyorlar odayı. Sizi komple dışarıya çekiyorlar vesaire. Sonra bir baktım bizim arkadaşların ismini okudular, bir 4 kişiyi. 3 kişiyi çağırdılar. Biz 4 kişi kaldık. Sonra biz işte konuşuyoruz kendi aramızda, biz burada kaldık vesaire diye. Onları getirdiler. Sonra beni çağırdılar. Ben de gittim. Benimle beraber 3 arkadaş daha gittik. Birinci günün 3. 4. saati işte. Bir günde olmuş, üzerinden 3 saat geçmiş. İmza atmaya gittik. İmzamızı attık. Dediler işte kağıt veriyorlar sana bir tane. Türkçe yazıyor. İşte Amerika'ya hoş geldin. Merak etme, ben senin dosyanla ilgileniyorum. Sen artık Amerika'nın koruması altındasın. Amerika'nın şemsiyesi altındasın falandı filandı. Okuyorsun. İstiyorsan konsolosluğunu çağıralım. İstiyorsan bize at, Amerika'ya gir vesaire o muhabbetler. Neyse okuduk, bekledik. Sonra bizi çağırdı. Tabletten imzaları takır takır attırıyor sana adam. Ondan sonra bizi tekrar aldılar, odaya götürdüler. Bizim bir tane arkadaş kaldı. O 3 gün sonra çıktı. 3 gün 3 saat sonra çıktı kamptan. Onun dışında herkes çıkmıştı. O en son o çıktı. Onunla beraber gelen adam da, onun hikayeleri çok farklı. Bir gün yan yana gelirsek onunla ilgili bir video çekeriz. O adamlar bayağı bir sıkıntı yaşamışlar. Kendileri gelmeye çalışmışlar, becerememişler işte. Ondan sonra şebekeyle anlaşmışlar. Brezilya'dan, Peru'da mı neredeyse artık tam hatırlamıyorum. Şebekeyle anlaşmışlar. Şebeke gene aynı parayı almış. Değişen hiçbir şey yok yani. Biz oradan çıktık. Bizi San Diego'da havalimanına yaklaşık bir 12 mile uzaklıkta bir yere, bir toplanma, bir vakfın, kilisenin karşısındaki bir vakfın yerine getirdiler. Büyük ihtimalle kiliseyle bir vakfın orası. Seni alıyorlar işte, sıraya sokuyorlar. Sıraya giriyorsun. Çantalarını falan alıyorsun bu arada. Telefonlarını falan açıyorsun. Sıraya giriyorsun. İşte diyor uçak bileti almamızı ister misiniz? Senin paranla tabii, bedava değil. Uçak biletini almak ister misin diyor. Uçak biletini alalım mı? Ayarladığın sponsor sana uçak bileti alacak mı? Nereye gideceksin vesaire. Biz orada uçak biletini ayarlarsan, gösterirsen sana bir ticket veriyorlar, böyle bir kart. Onunla otobüse binip seni havalimanına bırakıyorlar. Da uçağımızı almadık. Dedik ki biz otele geçelim. Uber çağırdık. Bir otele geçtik. Direkt çıkabiliyoruz orada. Bir otele geçtik. Ben bir uçak bileti aldım. Sonra işte bu saat farkı olayları var ya. Uçak biletinin birini yaktım. 350 dolar çöpe gitti. Sonra bir bilet daha aldım. Bileti az daha kaçırıyordum. Ertesi günü aldık diye biliyorduk. O günü almışız. Akşam apar topar uçarak gittim ben. Florida'ya geldim. Şu an Florida'dayım. Buralardaysanız görüşmek isterim. Yeni geldim. Zaten şu anda benim bir ehliyet problemim var. Ehliyet problemini çözmem gerekiyor. Florida'da hiçbir şekilde izin vermiyorlar. Banka hesabı bile açamadım. Yaklaşık olarak 4 haftadır buradayım. Burada Florida ID'nin olmazsa hiçbir şey vermiyorlar. SSN'in yoksa Florida ID de vermiyorlar. Böyle bir denklemdeyim.
İşte bir iki kişi bulursam Jersey ya da San Francisco'ya gideceğim ehliyet için. Ama nasıl çıkartıldığını ya da nasıl olduğunu bilmiyorum. Sizin tanıdığınız varsa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Gerisini sonra gene konuşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.